Ha, Sevr'in imzalanması konusu. Sevr görüyorsunuz. Seha Meral, rahmetli Seha Hoca bile ki devletler hukuku konusunda Türkiye'nin en büyük üstadıydı. Bir şey mi var orada?
Yok, saat 3 gözüküyor hala.
Saat 4'ü 5 geçiyor. Evet. 4 geçiyor şu anda. Daha vaktimiz var. Efendim o bile geçerliliği yoktur diye yazıyor. Ama imzalanmıştır. Niçin imzalanmıştır? Sen söyle.
Baskı yapıyorlar yani, ne yapacak? İmzalamasanız Yunanları İstanbul'a sokarız diye.
İstanbul'u veririz diyorlar. Bu tehditler var.
Yunanları bir de orada Yunan kartını oynuyorlar tabii çok kuvvetli olarak.
Keşke imzalanmasaydı. Ama imzalandı işte. Ama sonra yırtılmıştır. Bazı kişiler her ne kadar Lozan ne ki Sevr bilmem ne falan filan ne farkı var ki falan diyorlarsa da bugün bu kıyaslamaya cüret ediyorlarsa da otursun kalksınlar ki bunların çoğu mütedeyyin kesimdir.
Kıyaslarlarsa.
O zihniyette olanlar biraz akıllarını başlarına alırlarsa Lozan'ın hezimet bilmem ne falan filan deyip lanet okuyacaklarına oturur onu yapanlara Fatiha okurlar. O şeyi sağlayanlara, Lozan'ı sağlayanlara. Evet.
Demek ki bir basiret bağlanması oluyor. Aslında orada Vahdettin'de de o devlet adamlarında da İstanbul'da bir basiret bağlanması olmuş. Yani aslında böyle bir imzayı nasıl kabul ederler yani şey. Çünkü o Saltanat Şurası'nda filan Sevr'den önce imzada hayır ne olacak başka seçeneğe?
Başka seçenekleri yok diye düşünüyorlar herhalde.
Yani İstanbul'da bile sen işgal altında yaşamaya devam edeceksin. Yani işte hayır demeyi bilebilmeleri lazım. Yani Saltanat Şurası'na bir Rıza Paşa biraz itiraz etmiş, o kadar. Onun dışında itiraz eden kimse yok.
Ya o saltanat şey biliyorsun, Saltanat Şurası'nın hukuki bir şey yoktur.
Meclis olmadığı için topluyorlar onu zaten.
Evet.
Yani meclis onaylayacak bir makam yok.
Hı hı.
Yani orada ne yapacak? Mecburen kapalı tabii.
Meclis o tarihte kapalı bir. Aynı zamanda
Ondan sonra
Sultan da.
Tabii. Yani orada mesela bana göre o Vahdettin'in önemli hatalarından birisidir. Yani ne olacak? Yani İngilizleri alıp hapse mi atacak? Yani ne olacak? Yani orada bir hayır demeyi bilecek çizgi olması lazım. Çünkü hadi Sevr'den önce ümidiniz var. İşgali yutkunarak kabul ediyorsunuz ama artık yani Vakit Gazetesi'nin yaptığı gibi milli matem günü yani. Orada artık bundan sonra evde toprak kalmamış, bir şey kalmamış. Herkese bir şey vermişler. Size kalan topraklarda da zaten hükümranlık hakkı yok. Yani işte orada o İstanbul hükümetinin en büyük hatası yani İstanbul'daki yöneticilerinde.
hangisi?
Yani Sevr'e evet demeleri.
O sırada işte basiret bağlanmış, bir de bir ya İstanbul giderse korkusu var.
Yani yanlış bağlanmış.
Çok enteresandır. Yani İstanbul hükümetleri devlet deyince ilk önce İstanbul'u düşünüyorlar. Ya İstanbul giderse. Yani Anadolu'ydu, şuydu, buydu şey değil.
Ya İstanbul.
Ve Damat Ferit öyle bir salak ki bana rahmetli Fethi Sami Bey anlatmıştı. Yani Mediha Sultan'ın torunu. Hanımının torunu.
Hmm.
Efendim Yalı'da şimdi kemik hastanesi olan yer.
Balta Limanı.
Balta Limanı'ndaki orası Ferit Paşa Yalısı'dır.
Hmm.
Mediha Sultan'ın daha doğrusu. Haber gelmiş. İzmir işgal edildi. 15 Mayıs sabahı.
Hmm.
İzmir işgal edildi haberi geliyor. Telgrafla hemen haberi getiriyorlar.
Hı hı.
Onlar paşa çalışma odasındaymış. Çocuklar, yani hanımının çocukları koridorda misket oynuyorlarmış.
Hmm. Hmm.
Şeyden. Ondan sonra telgraf almış eline Ferit Paşa, karısına bağırıyor harem tarafından. Sultan Efendi, Sultan Efendi ne rezalet, efendimiz ne rezalet. İzmir'i işgal etmişler diye koşarken şırak diye düşmüş bayılmış.
Bilyeler. Ha.
Üzüntüden, <laughs> korkudan şeyden düşmüş bayılmış. Ne yaptınız dedim. Hemen dedi arabacıları falan gönderdik dedi. Kuruçeşme tarafında Rum buzcular varmış.
Hmm.
Paşa Hazretleri ayılsın diye buz getirtmişler. Arabaları gönderip.
Ama bu salak hikayesi değil. Bu hüzünlü bir şey ya. Zavallı bir şey yani.
Hüzünlü tabii ama ondan sonra da hükümet hemen Babıali'ye gidiyorlar. Hükümet toplantısı da vay efendim ne küstahlık, hemen protesto edelim. Protesto ettik, ondan çıkacaklar.